Evet, En-Nesyri geçen sezon 30 tane gol atmış olabilir. Ama En-Nesyri'nin sadece attığı goller değil, maç içerisindeki performansı, oyun içerisindeki adeta hiçbir etki gösterememesi, ya daha doğrusu topa dahi vuramaması, yüzünde sürekli bir negatif enerji, mutsuz ve isteksiz bir görüntü çizen bir profil ve Fenerbahçe taraftarı da ister istemez bu profile karşı içinde bir elektrik oluşmadı. Veyahut da şunu söyleyeyim. Kaç tane ufak futbol sever çocuk sırf En-Nesyri Fenerbahçe'de diye Fenerbahçe takımını tutar. Veyahut da kaç tane Fenerbahçe taraftarı En-Nesyri'yi sahada görünce heyecan duyuyor. Hani futbolda sahada her şeyin gol atmak olmadığının da farkında olması gerektiğini birilerinin Acun Ilıcalı'ya söylemesi gerektiğini ben düşünüyorum. İkinci bir eleştiri, işte biz Atletik Bilbao karşısında bir gol yedik. Talihsiz bir gol yedik işte Samet'in yaptığı hatadan dolayı. Orada taraftarlar bize maç sonuna kadar istifaya davet etti. Bir önceki maç hazırlık maçıydı ve biz Zenit'le hazırlık maçı yaptık. Orada da taraftarlar bize adeta istifaya davet ettiler. Ben bunu anlamıyorum diyor. Acun Ilıcalı galiba bu durumun farkında değil. Ali Koç yönetimi tam 7 sezondur Fenerbahçe'nin başında ve Ali Koç da bu işin olmayacağını artık taraftarlar çoktan farkına varmış durumda ve en kötüye gidiş zamanında taraftarlar isyan etme ve patlama noktasına geliyor. Siz kendi sahanızda daha yakın zamanda o zaman Galatasaray'ı 3-1 kaybetmişsiniz. Ki o haftalar Fenerbahçe gerçekten çok kötü bir futbol performansı gösteriyordu. Bir de Fenerbahçe'de mimlenmiş bir futbolcu vardı, Samet Akaydın. Yani Ali Koç ne diyordu geçen sezonun daha başında? Öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü bile vermeme gerek kalmayacak diyen Ali Koç. Ama kadroda bir bakıyorsunuz ilk 11'de başlayan kişi Fenerbahçe'de en son görülmesini istenen kişi olan Samet Akaydın ve akabinde çok aşırı derecede çok kötü bir hatayla takımını 1-0 mağlup duruma düşürüyor. Burada taraftar ne yapabilir? Veyahut da şöyle bir şey söyleyeyim. O hatayı Samet Akaydın değil de Yusuf Akçiçek yapmış olsaydı acaba taraftarlar Yusuf Akçiçek'e tepki gösterir miydi? Yani gerçekten taraftarın ne hissettiğini, taraftarın artık nelerden dolayı bıkkınlık bir duruma gelmiş olduğunun daha farkında bile değil ne yazık ki. Bir üçüncü örnek, işte biz son 7 sezonda şampiyon olamadık evet, ama Fenerbahçe yönetimi de son 7 sezonda bir defa şampiyon olmuş tarzı bir gerçekten saçma sapan bir açıklama daha yapmıştı. Onlardan önceki 7 sezonda ise Fenerbahçe 3 Temmuz sürecinden çıkmış. Adeta Fenerbahçe'nin üstünden silindiri geçmiş ve Fenerbahçe ayağa kalkmaya çalışan bir kulüptü. Ve o süreçte bile gerçekten 2014 yılında müthiş bir şampiyonluk yaşamış bir kulüptür. Yani sizin Aziz Yıldırım yönetimini ki bence son 4 yıl evet çok başarısızdı. Onunla kendinizi kıyaslamanız yani gerçekten çok komik bir durum olur. Yani hadi siz bu sezon katıldınız. Ali Koç yönetimi Fenerbahçe tarihinin gördüğü en kötü